Üçüncü, yolsuzlukla mücadele, şeffaflık ve denetime geldik. Biraz daha enteresan kısımlar. TBMM'de Yolsuzluklar Araştırma Komisyonu kuracağız. Bu yine şey, kuracağız, yapacağız bir şey.
Niyet.
Niyet, <laughs> bu yine öyle şey. AK Parti yapacak zamanında biliyorsun. Genelde siyasetin en yumuşak karnı şey oluyor, bu oluyor. Yolsuzluk konusu oluyor. En yumuşak karnı bu oluyor. Dayanamıyorlar yani, şey yapamıyorlar. Neyse, araştırma, bu komisyon detaylandırılmış mı raporda? Yolsuzluklar Araştırma Komisyonu kısmı.
Biraz. Biraz.
Hı.
Yani yolsuzlukla ilgili genel olarak bayağı şey var.
Hı hı. Zaten okuyoruz şimdi. Yolsuzluktan elde edilen ve yurt dışına kaçırılan gelirleri ülkemize geri getirecek. Bu çerçevede mal varlıklarının geri alınması ofisini kuracağız. Bu nasıl bir şey olacak? Bunun bir örneği var mı dünyada?
Bunu abi şeyle değerlendir. Şey maddesi de var. Bu vergi cennetleriyle ilgili, offshore'la alakalı işte gibi gibi.
Aşağıda. Vergi cenneti listesini ve kara paranın aklanması bakımından riskli ülkeler listesini acilen yayımlayacağız.
Aynen. Bunlar çok kritik şeyler.
Bu bununla bağlantılı diyorsun.
Tabii tabii.
Yine de mal varlıkların geri alınması ofisi enteresan. Yani mevzu olduktan sonra bunların peşine düşülecek.
Aynen.
Bu bir de şey mevcut siyasileri de etkiliyor. <laughs> O yüzden soruyorum. Onları da etkilediği için soruyorum mevzu. Yani bu ofis kurulacaksa eğer nasıl bir takip olacak? Mesela Panama Papers falan yayınlandı ya.
Hı hı.
Hepimiz gördük abi. Örnek vereyim. Ali bizde yok da böyle şeyler de. Hani Aliyevlerin şeyleri <laughs> ortaya çıkmıştı Londra'daki gayrimenkulleri falan böyle. Offshore hesaplarından nasıl yönettikleri falan. Büyük bir skandal olmuşlar. Yani bizde yok tabii ki de böyle mevzular. Başka ülke, Azerbaycan'da var sadece.
Tüm dünyada var. Bizde yok. Bizde yok.
Tabii herkes de var. Sadece bizde yok yani. Bizde mevzular yok. O yüzden <laughs> gereksiz. Yok. Şaka bir yana bu tip olayları bu ofis mi takip edecek? O beni meraklandırıyor o zaman. Yani o zaman müsteşarlar falan yurt dışına gidip oradaki şeyleri de denetleyebilecek mi? O ülkelerle bir kooperasyon olacak mesela? Hani yolsuzluk araştırma.
Şey olacak Erlik. Bu o konunun TMSF'si olacak. Öyle düşün.
Değil mi? Ben de öyle düşünüyorum yani.
Bu ama dünyada da var.
O yüzden şey.
Yani ben Uluslararası Kriz Grubu'nun bir makalesini okudum. Şaşırdım ya. Offshore'lar çok kriz, işte vergi kaçırıyorlar. Dedim aga yani bunu siz yapıyorsunuz zaten. Baronlar sizsiniz. Siz yapıyorsunuz bunu yani. Dünyadaki en zenginler, en güçlü hükümetler yapıyor bunu. Kendi kendilerini bir sınırlandırma şeyi gibi. Yani bu uluslararası gündemde de var olan bir konu. Ama çözümü nasıl olur?
Hı hı.
Ya biz bunu mesela yaparsak şey oluruz. Öyle söyleyeyim. Aa, bunu Türkiye yaptı, biz de yapabiliriz diye böyle bir simge oluruz yani.
Mali Suçları Araştırma Kurulu Başkanlığı'nın mali kaynakları ile personel ve bilişim altyapısını güçlendirecek, çalışmalarında idari özerkliğe sahip olmasını sağlayacağız. Mali eylem görev gücü standartlara tam uyum sağlayacak ve ülkemizi gri listeden çıkaracağız.
Bu buna bağlantılı bir madde galiba.
Bu şeyle alakalı bir de. Şimdi Amerika'nın ya da Avrupa'nın yaptırım uyguladığı isimler genellikle soluğu bizde almaya çalışıyor ama tabii alamıyorlar. Almaya çalışıyorlar ya. Hani biz orada Batı'yla koordineli gideceğiz. Onların da rahatsız olduğu insanları Türkiye'de çok sokmayacağız gibi bir şey var burada.
İdari özerkliğe sahip olmasını sağlayacağız. Bu şey siyasi bir müdahale olamasın diye mevzularda tam uyum sağlayacak ve ülkemizi gri listeden çıkaracağız. Tam gri listeyle bağlantılı mevzu, pardon. Ben yanlış okudum. Vergi cennetlerini okudum. Vergi affı ve varlık barışlarının kara para aklanması aracı olarak kullanılmasını engelleyeceğiz.
Bu da kesinlikle gerekiyordu. Yani böyle bir sirk gibi bir şey kurdular.
Artı bir.
Yurt dışından getir paranı agam biz bakmayız ne olduğuna falan diye yani. Gerçekten korkutucu.
Nereden gelirse gelsin.
Bakılıyor bu arada da bizim gibi insanlarda bakılıyor. Aylık 1.000 dolar kazanan bir video editörü ol, üstüne çöküyorlar direkt 50 tane soruşturma yiyorsun. Hakkınla vergini vermene rağmen bir şey uyduruyorlar.
Yani valla benim arkadaş getirtti böyle yurt dışından parasını.
Ama büyük baş olunca hiçbir şey olmuyor.
Gitti bankadan bir kağıtlar, mağatlar, cart curt bir şey aldı. Çok da uzun da değil. Birkaç günde halloldu geldi para indi direkt hesabına falan yani. Bilmiyorum böyle soruşturma moruşturma duymadım daha hiç.
Sonradan ben <laughs> var bir ilişkim. Ben sonradan yaşadım bunu. Sonucunda da bir şey olmadı ama beni aylarca uğraştırdılar maalesef.
Ya bunlar şey maddeler. Bunlar iş çevrelerinde iktidarla çok zenginleşmiş gruplara mızrak doğrultma hamleleri. Bu ürkütücüdür de yani iş çevrelerini rahatsız edersen çok onlar çok fazla destek olmazlar. Bu hani stratejik olarak bu kadar bunlara mızrak doğrultmak şey yani ilginç bir konu.
Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun imzası bu arada, net söyleyeyim yani şu ana kadar şu yolsuzluk mücadele, şeffaflık denetim konusunda okuduğumuz bütün maddeler Kemal Kılıçdaroğlu'nun imzasını taşıyor ve ben şimdiye kadar maddelerden en beğendiklerim buradakiler.
Evet.
Yani en böyle elle tutulur. Şu ana kadar tabii belki daha ileri gelecektir de böyle en iyi elle tutulur. Evet bu uygulanır dediğim, uygulanabilir dediğim ve uygulanmasını istediğim maddeler bunlar. Devam edelim. Kamu ihale kanununu Avrupa Birliği normlarına uygun olarak yeniden düzenleyeceğiz. Bunu AK Parti de vaat etmişti ve sürekli ertelenmişti biliyorsun. Bilmem kaç kere değiştirilmişti.
70 mi ne?
Yani
Kamu ihale kanununda istisna maddesi var. A, B, C gidiyor.
ya şey vardı ya, Avrupa Birliği'ne girilen
A, A, B, B, C, C diye <laughs> devam ediyor böyle iki harfliler falan.
görüşüldüğü zaman da bu mevzu görüşülmüştü, düzenlenecekti ama düzenlendi tabii ki de final şekline gelemedi bir türlü.
Ya bu da mamalanma şeyini kaldıran bir niyet. Bu da ürkütücü. Birilerine.
Bence en önemli kanun bu şey arasında, bu grup arasında en önemli şey kanun.
Tabii tabii. Şeyi de kaldırıyor. Belki orada yazar. Kamuda taşeronu da kaldıracağım diyor. Yani ne yaptın yani? Tüm hortumları böyle kesmeye başladı şimdi. Yani çok zengin arkadaşlar hiç hoşlanmayacak bunlardan.
Şey diyecekler yani ya
Allah Allah. Karadenizli ve müteahhit mi?
bu şimdiki iyiydi ya, bu gelenler çok bize şey yapmayacak ya, ne yapsak filan bunu seçtirsek diye böyle.
Kamuda öyle bir şey var mı da bunu sona söyleyeyim. Yoksa başlar şimdi troller ağlamaya başlar. Milletin umudunu kırıyor diye de şimdi <laughs> söylemeyeceğim onları. Bazı şeyler duydum kamuda. Devam edelim. Bilgi edinme hakkını ihlal eden kamu görevlilerinin disiplin, ceza ve tazminat sorumluluğunu arttıracağız. Bilgi edinme hakkını ihlal eden kamu görevlilerinin disiplin, ceza ve tazminat sorumluluğunu arttıracağız. Bu biraz daha flu olmuş bence. Kamu özel işbirliği projelerinden kaynaklanan garanti ve diğer koşullu yükümlülükleri şeffaf bir biçimde yayınlayacağız. Ya bu net. Bunun nasılı yok zaten. Bu net, bunu yapabilirsin. Bunda bir sorun yok. TÜİK istatistiklerinin akademisyen ve uzmanlardan oluşan komisyonlar tarafından düzenli biçimde kalite ve güvenilirlik kontrolüne tabi tutulmasını zorunlu hale getireceğiz. Bence bu çok güzel madde olmuş.
Kesinlikle yani denetime tabi tutulması çok iyi.
Bence de çok güzel bir nokta.
Bizi gel kurtar Elah'tan. <laughs> Niye ben TÜİK'e güveniyorum arkadaş? Ne gülüyorsun? Yani ben alışverişimi TÜİK'e göre yapıyorum desene falan. Siyasi etik kanunu çıkaracak. Bunu çok duyurmuştu Kemal Kılıçdaroğlu bu arada. Siyasi etik kanunu çıkaracak. Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde siyasi etik komisyonu kuracak. Grubu bulunan siyasi partiler bünyesinde siyasi etik kurulları oluşturmasını düzenleyeceğiz. Bununla alakalı bir yorumunuz yok herhalde. Bunu Kemal Kılıçdaroğlu uzun süredir duyuruyor ve bu arada bu sayfada okuduğumuz komple, yani ikinci bölümdeki kamu yönetiminde okuduğumuz neredeyse her şey Kemal Kılıçdaroğlu'ndan. Net yani. Pardon, yolsuzlukla mücadele, şeffaflık ve denetim kısmında okuduğumuz her şey Kemal Kılıçdaroğlu'ndan.
O şeye zaten siyasi etik yasasına ayrı bir bölüm de açmışlar.
Başlangıçtan sonuna kadar.
Bayağı uzun yazmışlar yani nedir ne değildir falan. Bayağı çalışmışlar anladığım kadarıyla. Ki dediğin gibi Kemal Bey uzunca süredir dile getiriyordu bunu.